Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Musa Yurt. Tarihin izinde gezimiz devam ediyor. Şu anda Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı Alpaslan köyündeyiz. Bu köy Anadolu'nun İslamlaşması ve Türkleşmesi sırasında Horasan yöresinden gelen Seyyid Nureddin Alpaslan tarafından kurulmuş. Bu yöreye İslam'ı yaymak amacıyla gelen Horasan erenlerinin yerleşim yeri olmuş. Kurtuluş Savaşı sırasında da bu yöredeki insanların seferberliğe gitmelerinden dolayı çok büyük hizmetleri olmuş bir köy. Şu anda bulunduğumuz alan Horasan erenlerinden Seyyid Nureddin Alpaslan Hazretlerinin türbesinin olduğu yer. Ayrıca bu alanda bir cami varmış. Fakat cami zamana yenik düşmüş. Şu anda önümüzde gördüğümüz alanda caminin minaresinin yeri tespit edilmiş. Etrafta da dağınık taşlar var ama minare bulunmuyor. Caminin duvarının bir kısmı, arkada da bir tane cümbez ağacı var. Hemen ağacın alt kısmında da Seyyid Nureddin Alpaslan Hazretlerinin türbesi var. Şu anda türbenin içinde iki tane sanduka var. Diğerini bilmiyorum ama ön tarafta bulunan sandukanın Seyyid Nureddin Alpaslan Hazretlerine ait olduğu bildirildi. Biz de Fatiha'mızı okumaya geldik. Yol üzerinde olduğu için dönüp ziyaret edelim dedik. Bu yörenin insanları tarafından ziyaret edilmekte ve saygı beslenmekte olduğunu bildirdiler. Memleketimizin güzide köşelerinden olan Amasya'ya geldiğimizde ziyaret etmek bize de nasip oldu. Etrafta çok güzel bir manzara var. Karadeniz ikliminin etkisiyle büyük çoğunluğu yeşillik bir alan. Caminin ve türbenin bahçesinde bir de anıt ağaç tespit ettik. Bu anıt ağaç bildirildiğine göre eksare cinsi bir ağaç. bin üç yüz on yedi yılında dikildiği tahmin ediliyor. Ağacı diken kişinin de bu yörede ikamet etmiş Abdurrezzak Ağa oğullarından İzzet Ağa olduğu söyleniyor. Yaklaşık yedi yüz yıllık bir eksare ağacı yüzyıllara meydan okuyor ve hala yeşil olarak hayatını sürdürmeye devam ediyor. Bu yörenin coğrafi ikliminden dolayı kısmen yaprağını dökmüş olsa da hala sapasağlam ayakta. Etraf çok güzel. Karadeniz iklimi. Biz de ziyarete geldik. Herkesi bu yöreyi ziyaret etmeye ve Seyyid Nureddin Alpaslan Hazretlerinin dergahını ziyaret etmeye davet ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Herkese saygılar.